Her ayrılık zordur. Gelin bugün çocukların değil annelerin zorluğunu konuşalım. İzniniz bitti ve işe dönmeniz gerekiyor artık. Çocuğumdan nasıl ayrılacağım kaygısı sardı içinize. Ne yapabiliriz? Annelik içgüdüsü olarak ya bana ihtiyacı olursa ve ben yanında olamazsam kısmını düşündüğümüz için asla yapmamız gereken işe odaklanamıyoruz aslında. Halbuki evde ya da okulda illaki çocuğumuzun ihtiyaçlarını giderecek birileri olacaktır yanında. Benim varlığım çocuğuma güven verir demeyin lütfen. Çünkü çocuk sizden bağımsız da işlerini halletmeyi bir şekilde öğrenmesi gerek. İstemeden hem kararsız, hem tutarsız, hem kendi başına kararlar veremeyen, kendi başına hareket edemeyen ve anneye bağlı bir profil yaratmış olursunuz. Çocuğunuzun ileriki hayatında, sosyal çevresinde de zorluklar yaşamasına sebep olursunuz. Kendine güveni olan çocuklar yetiştirebilmek için aslında bizim de çocuğu rahat bırakmamız gerekiyor. Aslında yapılması gerekenler çok basit. Biz işe başlamadan önce birkaç saatlik dilimlerde kendimizi ve çocuğumuzu denemeliyiz aslında. Birkaç saatliğine arkadaşlarımızla buluşabiliriz veya bir program yapabiliriz, bir konsere, tiyatroya gidebiliriz. Birkaç saatlik zaman diliminde gözlemlemeliyiz ki ben nasıl davranıyorum çocuğumdan ayrıyken, çocuğum ne tepki veriyor. Çünkü bir anda her gün 7/24 çocukla beraber olan annelerin bir anda kestirip atarak hemen pazartesi günü hemen işe başlıyor olması kesinlikle çocuklarda bir korku yaratır. Çünkü ben sürekli annemle beraberdim. Ne oldu şimdi bir anda kesildi? Terk edilme korkusu olabilir çocukta, bir güven kaybı olabilir. Annem bir anda ortadan kayboldu kısmını anlamlandıramayabilir. Bu sebeple çocuğu da kendimizi de adım adım kısım kısım bölerek çocuğu da kendimizi de kısım kısım ayrı kalarak aslında alıştırmamız gerekiyor. Burada kritik olan taraf işten döndükten sonra çocuğunuzla kaliteli olarak geçireceğiniz bir saat. Bakın bütün bir günü feda etmenizi beklemiyorum veya işten yorgun argın gelip de saatlerinizi yatana kadar çocuklu olun demiyorum. Bir saat kaliteli olsun, bizim olsun. Telefonsuz, kavgasız, gürültüsüz, yargısız, sınırsız, sonsuz bir sevgiyle çocuklarınıza ayıracağınız bir saat var ya, o kadar önemli ki. Yani onun mutlu olması, bir başka bir şeyle ilgilenmiyor olmak, gün içinde neler yaptım ben yokken, bak ben de böyle böyle yaptım gibi karşılıklı bir paylaşımınızın olması babayla da aynı şekilde çok çok önemli. Yani sizin aslında zannettiğiniz gibi saatlerinizi çocuğa harcayıp kendinizi feda etmenize bu kadar gerek yok. Özellikle çalışan annelerde vicdani olarak bir yük oluyor bu. Yani kuaföre gideceğimi çocuğumla bir saat daha fazla vakit harcayabilirdim veya çalışmayabilirdim. Çocuğumla parka beraber gidebilirdik gibi. Hayat şartlarının ne getireceği bizi ilgilendirir sadece. O yüzden hiç kimsenin ne düşündüğünü düşünmeyerek çocuğumuza en verimli olacak şekilde çalışıyorsak çalışan anne modundan çıkmadan, yani burada tutarlı olmak da önemli.
Bir gün çocuğumla vakit geçireyim, işten izin alayım, ertesi sabah gideyim, ondan sonraki gün bunu yapayım değil. Okula alıştırma süreci de aslında çok benziyor. Biz aslında anneler o kadar korumacıyız ve o kadar çocuğumuzu bırakamıyoruz ki ya bir bırak. Bıraksak aslında çocuk da bizim yokluğumuza adapte olacak. Burada dikkat etmek gereken ya da kendimize sormamız gereken şey şu: ben çocuğumu bırakmak istiyor muyum? Gerçekten işe başlamaya hazır mıyım? Belki de ben işe başlamaya hazır değilim ve çocuğumdan ayrılmayı ben istemiyorum. Çocuk aslında uyumlu. İşte anneanneyle babaanneyle kalıyor veya bir bakıcımız var. Özellikle aileden birisi değil de bakıcı bakıyorsa çocuğuma benim aklımın kalma ihtimali daha yüksek. Bakıcıyla daha çok zaman geçiriyor. Acaba onu daha mı çok sevecek? Benim yerimi bakıcı mı dolduracak? Gibi düşünceleriniz varsa kesinlikle kafanızdan atın bunu. Çünkü çocuklar o kadar iyi biliyorlar ki kime ne değer vermesi gerektiğini, kimin ne zaman geçirmesi gerektiğini, hangisinin annenin yerini doldurup dolduramayacağını, yani annenin yeri farklı olacaktır. Özellikle siz çocuğunuzla kaliteli zaman geçirirseniz o kaliteli zamanı zaten başkasıyla yakalayamayacak bir çocuk. Sizinle paylaştığı şeyleri başka insanlarla paylaştığında aynı hazzı almayacak zaten. O yüzden hiçbir endişeniz olmasın. Gönül rahatlığıyla çocuğunuzu evde bırakabilirsiniz veya okula gönderebilirsiniz. Müsaade edin ki bütün yük annenin üzerine kalmasın. Anneye bağımlı bir çocukluk, anneye bağımlı bir çocuk yetiştirmeyin. Tüm bunlara rağmen hala soru işaretleriniz varsa bir destek almaktan çekinmeyin.